Sürdürülebilir yaşam çocukluğumdan beri içinde bulunduğum bir yaşam şekli aslında. Annemle babam elektriği, suyu boşa harcamayan, gıdasını asla israf etmeyen insanlardı. Bugün ben de onlardan öğrendiğim yaşam şeklini aslında günümüze uyarlayarak hayatıma devam ediyorum. Annem bugün hala sebze meyve yıkarken o akan suyu biriktirir, onları farklı şekillerde kullanır. Babam rahmetli oldu. Ben ona mucit derdim. Çünkü bir şeyi çöpe atmadan önce mutlaka onu farklı şekillerde kullanabilir miyim diye bakardı, dönüştürürdü. Tam bir ileri dönüşüm mucidiydi benim için. Benim motivasyonumu arttıran temel unsur da oğlumun dünyaya gelişi oldu. Onunla birlikte ben şunu fark ettim. Gerçekten dünyamız, gezegenimiz can çekişiyor. Bugün hepimizin aslında artık sorumluluklarımızı farkına varıp çocuklarımızın ve tüm canlıların, doğadaki tüm canlıların geleceği için adım atması gerekiyor. Adımlarımız büyük olabilir, küçük olabilir, hiç fark etmez ama artık aksiyon alma zamanı geldi. Biz ailemle birlikte hem kent yaşamının içindeyiz hem de karavanımızla birlikte doğanın içinde bir yaşam sürüyoruz. Her iki yaşam modelimde de sürdürülebilir yaşamı hayatımıza geçirdik. Neler yapıyoruz? Onlardan bahsedeyim size. Öncelikle karavanda da evde de gıda atıklarımızı çöpe atmıyoruz. Gıda atıklarımızdan kastım nedir? Yumurtanın kabuğu, çayın, kahvenin posası, soğanın, patatesin kabuğu gibi aslında toprağımız için çok önemli vitaminler olan bu gıda atıklarını kompost yapıyoruz. Sonra da bunları toprağa geri kazandırıyoruz. Bu şekilde toprağı da beslemiş oluyoruz. Kompost hem toprağı besliyor hem de benim ruhumu besliyor. Çünkü gerçekten doğaya yaptığım en güzel yatırım gibi geliyor. Çayın, kahvenin posası, soğanın, patatesin kabuğu, yumurtanın kabuğu, çekirdek yediğimiz çekirdeğin kabuğu gibi aklınıza gelebilecek bütün gıda atıklarını biz çöpe atmak yerine bunları kompost kovamızda biriktiriyoruz. Kovamız dolduktan sonra 15 gün bekliyoruz ve bunları toprağa geri kazandırıyoruz. Toprak için aslında çok değerli bir vitamin sağlamış oluyoruz. Onun dışında neler yapıyoruz? Mutlaka bizim bir pilemiz var. Alışverişe giderken pazara, markete, her yere kendi alışveriş pilelerimizle ve bez çantalarımızla gidiyoruz. Çünkü plastik poşet kullanmıyoruz. Plastik poşet kullanımını ne kadar hayatımızdan azaltabilirsek aslında bu da doğa için büyük bir katkı demektir.
Ayrıca evde herkesin kendisine ait bir su termosu var. Su termosu olmadan dışarıya çıkmak benim için ayakkabısız dışarıya çıkmak gibi bir şey. Yaz kış demeden mutlaka su termosumu yanıma alıyorum. Çocuğum da yanına alıyor. Herkes aslında bir su termosu edinebilir. Çantasına bunu evden çıkarken atabilir. Böylelikle günlük yaşamda bir plastik atığı daha azaltmış olursunuz. Daha iyi bir gelecek için hepimiz sürdürülebilir yaşama geçiş yapabiliriz. Bunun için aslında büyük adımlar atmanıza gerek yok. Küçük küçük adımları severek ve sindirerek yaparsanız yolunuz daha açık olacaktır. Ben kendi deneyimlerimden yola çıkarak size şunları önerebilirim. Örneğin ikinci el kıyafetler tercih edebilirsiniz. Mutlaka bir su termosu edinebilirsiniz ya da çok kahve, çay seviyorsanız kahve, çay termosunuzu yanınızda bulundurabilirsiniz. Kısa mesafeleri yürüyerek gidebilirsiniz. Bisiklete binebilirsiniz. Onun dışında kişisel bakım ürünlerinizde daha doğa dostu ürünleri tercih edebilirsiniz. Mesela ben plastik atığımı azaltmak için katı şampuan kullanıyorum. Hem çok severek kullanıyorum hem de plastik atık çıkartmamış oluyorum. Onun dışında ev temizliğinde de kendi temizlik sirkemi yapıyorum. Siz de kendi temizlik sirkenizi yapabilirsiniz ya da doğa dostu olan ürünleri tercih edebilirsiniz. Bu şekilde hem kendi bedeninize de zarar vermemiş olursunuz hem de sularımızı, toprağımızı kirletmemiş olursunuz. İklim krizi tüm dünyayı etkileyen küresel bir mesele aslında ve ben bugün bütün adımlarımı atarken bütünün iyiliğini düşünerek atıyorum ve bu bana çok iyi geliyor. Beni daha enerjik tutuyor. İklim krizi sorununu kabul ediyorum. Evet, çok üzücü bir sorun aslında bu. Ama oturup of pof demekten ziyade hareket etmeyi tercih ediyorum. Çünkü en azından bir şeyler yapmak of pof yapmaktan daha iyidir. Herkes kompost yapamayabilir ama mutlaka gezegenin iyiliği için sizin de atabileceğiniz adımlar vardır. Mesela biz yaz tatillerinde oğlumla birlikte gittiğimiz yerlerde plajları temizliyoruz. Sahillerin durumu gerçekten çok kötü durumda. Bir poşet alıyoruz, izmaritleri, pet şişeleri, her şeyi topluyoruz. Mesela bunu bile yapmanız aslında denizdeki canlılar için çok güzel olacaktır. Gezegenimizin durumu gerçekten çok kritik bir eşikte. Lütfen çocuklarınızı doğa sevgisiyle büyütün. Çünkü bugünün çocukları yarının karar vericileri ve liderleri olacak. Biz bu dünyayı atalarımızdan miras almadık, çocuklarımızdan emanet olarak aldık.